Selam herkese. Efendim bugün konumuz gördüğünüz gibi Tab S yedi Fan Edition modeli. Çok fazla kutu açılış işlemini istemesem de gelin şu cihazın içerisine bakalım ne var ne yok. Akabinde kullanıcı faydası üzerinden zaten devam edeceğiz. Kendisi bana bir iki gün önce geldi. Ancak vakit bulabildim kendisini incelemeye ve video çekmeye. Açalım. Şunu şöyle bir alalım. Cihazın kendisi bizi karşılamakta. Şunu da şuraya bir alalım. Yine ufak bir şarj aleti birlikte geliyor. Kaç volt? ikilik bu. Hatta evet, iki sıfırlık bir şarj. Tabii yine içerisinde S Pen gelmekte. Bu önemli bir özellik. Bir de tabii burada Type-C kendi kablosu var. Type A'dan Type-C'ye kablosu mevcut. Ve yine herkesin, tabii hiç kimsenin okumadığı kağıt, kürek bir şeyler falan filan. Bunları alalım. Akabinde cihazımı kurayım ve devam edelim. Hadi gelin bu cihazın bir de fiziksel bölümlerine bakalım. Akabinde zaten yeniden cihazın iç kısmına bakacağız. Yazılımda ne var ne yok kontrol edeceğiz. on iki nokta dört inçlik bir ekran var cihazda. T F T ekran kullanmakta kendileri. Güç ve ses kontrol tuşları. Bir mikrofon burada mevcut. S D kart ve SIM kart takacağımız bölüm ki micro S D kartta bir terabayta kadar destekliyor kendisi. Sağ tarafında bir hoparlör, Type-C girişi. Alt tarafı gördüğünüz gibi Tab S yedi Plus'la aynı ve Tab S yedi Plus'a ait olan bütün aksesuarlar buna direkt cuk diye oturuyor. Çünkü ebat aynı, ekran aynı, kamera yeri aynı, alt taraf aynı. O yüzden elinizde varsa kullanabilirsiniz. Artı yine bir hoparlör daha var sol tarafında. Aynı zamanda bir mikrofon da burada mevcut. Kamerası hemen üst tarafta ve ortaya almışlar. Yine online eğitimler için ve toplantılar için ziyadesiyle ideal bir durum. Arkasına baktığımız zaman yine bir kamerası var. sekiz megapiksel bu arada kamerası. Ve her ne kadar Tab S yedi Plus'taki gibi yeri olmasa da bunu buraya oturtabiliyorsunuz. Cuk diye oturuyor. Mıknatıslı sistem kaymıyor veya Tab S altı Lite'de olduğu gibi ve Tab S yedi Plus'ta olduğu gibi ve Tab S yedide buraya oturttuğunuz zaman gördüğünüz gibi kaymadan kalabiliyor ama yine bir tabii ki buna kılıf şart. Bu böyle çünkü kullanılmaz. Yazık. Çok para. Evet, kılıf demişken kendisi Tab S yedi Plus'ın kılıfı. Zaten on iki nokta dört inç olduğu için az çok aynı ebatlara sahipler. Şöyle oturttuğunuz zaman kendisini gördüğünüz gibi cuk diye oturuyor. Sadece burada kameranın çıkıntısında biraz bir hmm, tam oturmama durumu söz konusu ama bunun arkasını direkt oturtabiliyorsunuz. Gayet güzel yapışıyor ve bunu da altına koyduğunuz zaman buyurun size Tab S yedi Plus'ın kendi kılıfını direkt burada Tab S yedi F E modelinde de kullanabiliyorsunuz. Ve bize neler sunuyor ona bakalım. Cihazın tabii ki mobil veri ve mobil erişim noktası açma seçenekleri mevcut. Ancak belirteyim, bu cihazın L T E özelliği var. Tabii ki zaten başka model alamıyorsunuz şu anda. Sadece L T E var ama telefonla arama özelliği yok ve açılamıyor ne yazık ki. Yani yasal yollarla açılamıyor, öyle, öyle söyleyeyim. Hani kırarsınız veya rootlarsınız cihazı, başka bir ülkenin rootunu kurarsınız olabilir ama tavsiye etmiyoruz. Cihazınız garanti dışı kalır. İçerisinde ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden cihazın kendi fabrika yazılımı neyse, Samsung Türkiye, Samsung Türkiye cihazları için ne verdiyse onun dışına çıkmamanızı öneririm. Devam ediyorum.
DeX var içerisinde. Yine Tab S altı Lite ile birlikte zaten gelmişti hayatımıza ve tabii ki pek çok üründe de vardı. Bunda da içerisinde hazır kurulu geliyor. Hatta daha güzelini söyleyeyim. H D M I ile monitöre bağlayabiliyorsunuz. Bir sonraki videonun konusu olan bu cihazdan P C olur mu'nun cevabı da aynı zamanda olacak zaten. Geçelim. Kids Mode var üzerinde. Çocuklar için gayet güvenli ve yeterli bir uygulama. Güvenlik klasörü var. Yine özel klasörümüz varsa burada ve özel bilgimiz varsa saklayabileceğimiz bir alan. Artı ikinci ekran da bunda var. Zannediyorum ki Snapdragon yedi yüz elli G'yi madem koyduk niye her şey içerisinde yığmıyoruz diye düşünmüş Samsung ve böyle bir karar almış. Çok da güzel olmuş. Ben beğendim. İkinci ekranı da zaten Windows'ta bildiğiniz gibi wireless üzerinden direkt bağladığımız ikinci ekran haline geliyordu. Bunu da yeniden bir sonraki videomda zaten göstereceğim. Efendim bir de cihazın yazılımı ne geliyor? Bir ona bakalım. Android on bir, One U I üç nokta bir ile birlikte gelmesi lazım normalde. Bakıyorum, evet, Android on bir ve One U I üç nokta bir ile birlikte gelmekte kendileri. Haydi gelin bir de kamera testi yapalım. Akabinde videoyu bitirelim. Ve şu anda ön kamerasındayız. bin seksen p otuz F P S kayıt yapabilen ön kamerası ve kendi mikrofonunu kullanmaktayız şu anda cihazın. Işık şartlarındaki performansı bu şekilde ama bu ışık şartları biraz stüdyovari ışıklar. Nedenini şimdi göstereceğim. Gördüğü gibi kapanınca sadece şu an oda ışığı kaldı geriye tavandaki. Göreceğiniz performans aşağı yukarı bu. Şimdi sekiz megapiksellik arka kamerasındayız. Yine bin seksen p otuz F P S'ye kadar kayıt yapabilen bir kamera kendileri ve kendi mikrofonunu kullanmaktayız şu anda. Hatta yine yine ışık kontrolü yapalım. Bu da ışığın kapanmış hali. Yani odada göreceğiniz ışık. Hadi gelin şimdi videoyu bitirelim. Efendim normalde ben tabii ki videoyu bu şekilde bitirmiyorum standartta. Hemen yukarıdan ver konuyu, açıkla, bütün özelliklerini anlat, daha fazla vakit alma. Ama bu sefer anlatmam gereken bir şeyler var. Bu sıfata maruz bıraktığım için sizi öncelikle özür dilerim. Şimdi konu şu. Eğer alacağımız cihaz T S altı Lite'sa baktığımız zaman kendimize. Bu alınabilir evet. Arada biraz fiyat farkı var doğru ama özellikler de ona göre keza. Şöyle ki on bin doksan miliamper batarya, Snapdragon yedi yüz elli G işlemci, sekiz çekirdek bir kere. dört gigabayt RAM var, altmış dört gigabayt dahili hafıza var ve on iki nokta dört inçlik bir ekran var. Ekranların ikisi de T F T olduğu için burada evet T F T ekranın beş bin iki yüz lira olması benim de biraz dikkatimi çekti vaktiyle ama mevcut imkanlar dahilinde ne yazık ki konu bu. E bunun yerine şunu diyebilirsiniz kendinize. Kardeşim benim beş bin iki yüz liram var zaten. E biraz daha kasayım o zaman T B S yedi serisi alayım. yedi olur, yedi Plus olur, alınabilir. Veya ikinci el bakarsanız da olabilir. Örneğin ben kendi T B S yedi Plus cihazımı altı bin T L'ye sattım. Bunun gibi bir durumda almak isterseniz eğer evet üst segmentler biraz daha mantıklı kaçabilir. Ama hayır kardeşim benim dışarıda işe ihtiyacım var. Ben bunu iş için kullanacağım. Ankete ihtiyacım var. İşte örneğin bir operatör grubunda çalışıyorum ve dışarıda benim hat satmam gerekiyor. Dolayısıyla internete ihtiyacım var. Telefondan internet atıyorum, şarjım bitiyor. O zaman sıkıntı yok. Bu cihaz ziyadesi işinizi görecektir. Ama onun haricinde hayır ben daha üst segment istiyorum, daha yüksek performans istiyorum diyorsanız o zaman T B S yedi Plus almanızda fayda var. Ben hemen bu videoyu bitireyim. Sizin izleyeceğiniz şekilde hemen YouTube'a koyayım. Akabinde bu cihazdan P C olur mu kısmına değineceğiz. Hep beraber göreceğiz bakalım gerçekten bu cihazdan P C olur mu?
Hoşçakalın.